Nuh aleyhisselam, Hazreti Adem'den sonra insanların ikinci atasıdır. İnsanlar Nuh aleyhisselamın üç oğlundan türedi. Bu sebeple ona ikinci Adem denildi. Nuh aleyhisselamın oğulları Sam, Ham ve Yafes'tir. Ayrıca, biz ancak onun zürriyetini, yeryüzünde daim kalan kimseler yaptık. Böylece insan neslini, Nuh aleyhisselamın, Sam, Ham ve Yafes isimli üç çocuğuyla sürdürdük. Saffat suresi yetmiş yedinci ayet. Sam, Arapların atası. Arz-ı Haram'a ve çevresine yerleşmiş, Yemen'e, oradan Hadramevt'e, oradan Amman'a uzanmıştır. Acem ve Araplar Sam'ın zürriyetidir. Kahtan ve Amalika da Sam'ın soyundan kabul edilmiştir. Yafes, Rumların atası. Mağrib ile Meşrik arasında konaklamıştır. Türklerin, Hazarların, Slavların ve Yecüc ile Mecüc'ün atasıdır. Türklerden, Hazerlerden ve daha başkalarından gelen ve Arap olmayan bütün krallar, Yafes'in çocuklarındandır. Anadolu ve Avrupa'nın Akdeniz sahillerinde, İsrail'in batısında ve kuzeyinde, Ege ve Anadolu coğrafyasında yerleşmişlerdir. Ham, Ham'ın soyu siyah derilidir. Ham Sudanlıların atasıdır. Arap unsurlar hariç, Mısırlılar, Sudanlılar, Habeşler, Berberiler, Afrika kavimleri Ham'dan türemiştir. Ham'ın çocuklarından Mısrayim Kıpti ve Berberilerin, Kut ise Hint ve Sindlilerin atasıdır. Ham'ın çocukları Afrika kıtası sahillerine yerleşmiştir. Habeşlilerin de atasıdır. Hami ırk, Batı Filistin'den Afrika'ya kadar uzanan bölgeyi kuşatmaktadır. Dördüncü oğul, Kenan gemiye binmemiş ve boğulmuştur.